Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny Resurgence adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Aslında biz hep Granny oynuyoruz. Ama bugün yeni bir mod çıkmış. Mobile çıkmış. O yüzden hemen Resurgence moduna girişimizi yapalım. Burada bir sürü mod var bu arada. Impossible'a kadar var arkadaşlar. Şimdi Extra Options diyelim. Bu neymiş? Mom Spider. Voice Default. Aa, Spider Angel'ı hem evde gezdirebiliyoruz hem burada. Biz ev diyelim bir. Dede şu anlık şey olsun. VSYNC ne demek bilmiyorum ama açalım. Bu ne la? Bilmiyorum. Item table, weapon table. Default. Kız mı acaba ya? Robot, Slendrina, Minigame. Evet, bir sürü ayar açtık arkadaşlar. Sizin için bütün ayarları denemeye çalıştım. Diğer böyle şeyleri falan pek anlamadıklarımı açmadım. Bakalım nasıl bir oyun deneyeceğiz sizle. Siz de bu sırada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen videomuza giriyoruz. Evet, çabuk girdi. Bazı oyunlar çok bekliyor. <clears throat> Day 1 arkadaşlar, girdik oyuna. Videoyu uzun tutmamaya çalışacağım. Evet. Bunun lazerli modu vardı ben. Bakmıştım da bir sürü silah. Oy. Full dolu mu? Bunlar niye bu kadar hızlı lan? Arkadaşlar biz normalde oynamıyoruz mu? Lan bir dayımız varmış. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny'deki bütün ölümleri göstereceğiz. Bu ne abi ya? Tamam. Tamam nene. Gölge de altta duruyor Allah. Tövbe yarabbi. Bir robot falan daha hiçbirini göremedik. Biz bir şey yaptık arkadaşlar. Allah Allah. Bunlar niye bu kadar hızlı ben onu anlamadım. Yoksa o hep mi böyle genetik? Bir de örümcek evin içinde geziyor. Slender'ına da var. İlk oyuna gelmiş. Bir de robot varmış. Evet, lazerler yine gelmedi. Bir daha yenilirsek bir sonrakinde lazeri getirelim. Evet, çok ses.
Ha yavaş. Dede. Dede neredesin? Tek neneyle mi oynuyoruz lan? Diyor bir de Spider var. Bu kapıyı ben açmadım. Evet, şu an Slendrina çıktı. Aa, extra items bu herhalde. Aa, robot. Şunu bir götürelim arkadaşlar. Her an Spider-Man gene çıkacakmış diye. Çıkabilir. Acaba bundan sonra mı çıkacak? What? Bak burada olabilir. Yok değil. Burası da temiz. Ananı satayım. Evet, biz bunu ne ara açtık? Arkadaşlar şeyin olmasını bekliyoruz bakalım. Acaba Granny her ölünce hızlanıyor. Ama bir canımız var arkadaşlar, o yüzden. Lan! Yemin ediyorum. Biliyordum, biliyor musunuz? Ne yapacaklar şimdi bize? Dede niye yok bu arada? Biz tek nene mi aldık? Aa da 2. 2 2 2 2 2 çok iyi.
Hızlı değil değil mi? Eskisi gibidir. Ha, eskisi gibi. Evet, ben buradayım. What? Evet, bu düşmüş. Sen mi? Lütfen gider misin? Aa, bu özellik de var. Çok iyi. Robotçum boş yapıyorsun. Wrench. Aa, su mu değişmiş lan? Suyu değiştirmişler. Kötü mü olmuş? İyi mi olmuş? Hiç bilemem. Nerede bu? Bu adam nerede? Eve mi gitti yoksa? Örümcek yok arkadaşlar. Evet, herhalde örümcek şu an evde. Ölmeye gidiyoruz. Acaba nerelerde dolaşıyor? Onu çok merak ediyorum. Evet, buraya bir gelin bakalım. Ananı satayım. Sen ne biçim bir şeysin? Buraya nasıl geldin sen? Buraya normalde girememesi lazımdı arkadaşlar. Peki. Ananı satayım. Eve gelmiş, eve. Vallahi bir şey demiyorum arkadaşlar ya. Değil mi dayı 3 mü? Dayı 3 tamam. 5 dayımız var arkadaşlar. Bakalım 5 dayıda neler yapacağız. Kaliteli silahların hepsi gitti.
Örümcek parkta mı kaldı lan? Geber lan hıyar. Geliyor vallahi. Bu ne biçim bir insan lan? Evde yürüyor arkadaşlar. Ya sen öleceğim. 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 Git lan Allah'ın belası. Her yanım kan oldu yemin. Ona vallahi. Ya orada da yakalıyormuş arkadaşlar. Ama yakalayamaz. Yakalayamaz. Boyu küçük küçük. Dedemiz yok. Dede olsa iyice zorlardı. Bu oyunu eğer bitirmemi istiyorsanız bu videoya tam 100 like gelsin. İmkansız gelmez ama gelir ya bir tane. Lan! Burada durdu. Şimdi bunu deneyelim. Kapılardan. Nene sen bir git. Evet nenem. Buyur nene. Tamam neneciğim. Git nene. Ya dönemedim yemin ediyorum ya. Bir dayımız daha gitti. Dönmeyecek mi? Dönmeyecek. Arkadaşlar bitti mi oyun? Yo, sonda bir day daha yok mu? Son day mı arkadaşlar? Neyse son day. Bu video bakalım hangi ölüm verecekler. Yeni bir son falan var mı? Lan bu etrafımdakiler gitmiyor mu? Gidiyor. Aa gelmiyor. Nene benden kaçıyor lan.
Ben bunu görmedim. Nene benden kaçıyor arkadaşlar. Nene benden kaçıyor. Bu oyun güzel oyunmuş arkadaşlar. Eğer diğer şeyleri denememi istiyorsanız lazerli bir modu da varmış. Onu denememi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bizi üstten uçuracaklar. Ne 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 ne. Tamam nene. Artık uçurur musun? Tamam hadi bizi uçurman gerekiyor. Vur bakalım sen. Şapla vur. Hoşça kal. Hem de kapanın üstüne, kapanın. Evet arkadaşlar, lazerli modumuzu böyle size lazerli modda 2 dakika göstereyim dedim. Eğer bunu da oynamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bakın lazerli. Bakın her yer lazer. Of, Granny de patlattı. Ay öldüm. Neyse, bu video bu kadar arkadaşlar. Bu bölümde istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.